Kur'an-ı Kerim وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ diyor. Onu öldürmediler, efendim onu asmadılar da ama ona benzetildi. Kim benzetildi? Hz. İsa'yı çarmıha germeleri için Roma askerlerine şikayet eden kişi ona benzetildi. Allah İsa'yı göğe kaldırmıştır. Ölmeden kaldırmıştır. Bizim akidemize göre Hz. İsa çarmıha gerilmemiş, efendim ölmemiştir ve gökte yani berzah aleminde yaşamaktadır. Hocam olur mu öyle bir şey? Şehitler için Allah diyor ki وَلَا تَقُلُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتْ بَلْ اَحْيَاء diyor. Efendim Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyin, onlar diridirler diyor. Demek ki diri olunabiliyor orada. İsa da orada diridir ve İsa aleyhisselam Kur'an'da bu konuda kesin bir hüküm yok. Altını çizeyim. Ama Kettani meşhur Et-Tesrih lima tevatera fi nuzulil Mesih diye bir eser var. Arapça bilenler için söylüyorum, ilgililer için bu eserde 150'ye yakın sahabenin Hz. İsa'nın ahir zamanda bir mucize olarak, kıyametin bir alameti olarak yeryüzüne ineceğini, Deccal ve Mehdi döneminde İsa, Deccal, Mehdi üçünün bir arada bulunacağını ve Hazreti İsa'nın normal bir yaşam süreceğini, evleneceğini, çocuk sahibi olacağını ve öleceğini ve Peygamberimizin yanına defnedileceğini söylüyor. Ama çok önemli bir ayrıntı, İsa yeryüzüne bu hadislere göre gelecek ve bu hadislere göre İsa yeryüzüne bir Hristiyan peygamberi olarak değil, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bağlı, Kur'an'a göre hükmeden, Kur'an'ı hakim kılmaya çalışan bir Müslüman, bir mümin olarak gelecek. Öyle bir onun dışında bir yetkisi olmayacak.